Osmanlıca belge okumalarında yeni bir belgeye geçiyoruz. Gördüğünüz üzere bir rika hattı, oldukça bozuk bir hat. Arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalı olarak bu ve benzeri arşive dair birçok belgeleri okuyoruz. Arşiv metinlerinde kendini ilerletmek isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz YouTube'daki Zafer Şık kanalımızı takip edebilirler. Yukarıda hemen başlayalım. Küfi hat arkadaşlar şu. Ortada hilal var. Ne diyor? Münih Osmanlı Talebe Cemiyeti. Evet, Küfi hatla Münih Osmanlı Talebe Cemiyeti. Fransızca. Fransızca mı oluyor? <laughs> Onu da bilemedim. Şurada da Almanca, özür diliyorum arkadaşlar. Münih nerede olacak? En azından Bayern Münih'ten biliriz. Tarih var şurada 27 6 921, yani 27 Haziran 921 dediği 1921. Arkadaşlar, arşiv metinlerinde tarihler yazılırken gerek Rumi gerek Hicri'de, Hicri'de olmuyor da Rumi'de mesela bazen ayların açık yazıldığı tarihlerde, örnek veriyorum, 9 Eylül ya da Teşrini Sani, Teşrini evvel gibi aylarda normalde Rumi bir tarih olması gerekirken mesela ne 1340, 1320, 1298 gibi ne oluyor? Yılda miladi takvimi kullanabiliyor. Bu da arşivlerde nadiren de olsa karşılaştığımız unsurlar. Tabi burada öyle bir durum söz konusu değil. 1921'in Haziran'ın 27'sinde yazılmış olan bir yazı. Hemen okuyalım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Şurada bir efendim var. Efendim, önümüzdeki 1 Temmuz Cuma akşamı, yani metin yazıldığı 27 Haziran'dan birkaç gün sonra, 4-5 gün sonra 1 Temmuz Cuma akşamı saat 8.30'da, saat 8.30'da Fevkalade bir içtima akd edilerek, fevkalade bir içtima yani bir toplantı, bir oturum akdedilerek nizamnamemiz, nizamnamemiz, oldukça bozuk yazmış bu kısmı arkadaşlar. Nizamnamemiz mucibince intihabatın, evet, intihabatın yani bir artık başkanını seçecekler, ne seçeceklerse bir tercih, bir seçme olayı varmış. İntihabatın icrası mukarrer bulunduğundan vakti mezkurda içtima mahalline teşrifinizi rica ile arzı ihtiram ederim. Tabii biz bunu burada bir defa okuyoruz. Sizler bu videomuzu defalarca metni iyice öğreninceye kadar, harflerin imlasını ve metne gözünüz aşina oluncaya kadar okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte bazen bazı arkadaşlarımız yorum olarak YouTube'da yazıyorlar. Bu yazıları nereden bulabiliriz? Metinleri diye soran oluyor. Arkadaşlar, Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat diye bir grubumuz var. O grupta ben ekseriyetle, hepsini değil çoğunu paylaşıyorum. Gün içerisinde arkadaşlarımıza atıyorum. Çevirisini yapmaya çalışanlar var. Olmadığımız zaman zaten ben yazıyorum. Ya da ben metni önce videosunu atıyorum. Daha sonra bazen metni orada paylaştığımda olabiliyor. Bu da bizi takip eden arkadaşlarımız için bir bilgi. Evet, burada da ruzname diyor arkadaşlar. Ruzname yani oradaki program, mana, burada o günkü icra edilecek meseleler hakkında. Ruzname genelde günlük ya da yıllık gibi ifadelerde kullanılıyor. Burada tabi o gün yapılacak neler yapılacağına dair bir ifade için kullanılmış. Bir, Zaptı sabık. Zaptı sabık. Evet. 2. Muhaberat. Muhaberat. 3. İntihabat. İntihabat. 4. Fikri Bey'in konferansı. Fikri Bey'in konferansı. 5. İş bu konferansın münakaşası. Evet. İş bu konferansın münakaşası. Burada murahhas vekili yazıyor arkadaşlar. Burada da o vekilin imzası var. Ne yazıyor imzada tam bilemiyorum. İsmin imzası. Tabi imzalarda günümüzde bizler nasıl imza atarken direktmen aşikar bir şekilde ismimizi ekseriyetle yazmıyorsak, karışık bir imza atıyorsak, bu Osmanlıca'da da aynı durum söz konusu. Gayet bozuk olabiliyor arkadaşlar. Evet, metin şurayı küçültelim. Burayı mecburen küçülteceğiz. Çünkü yatay yazılmış. Burada okuyalım ve bitirelim. Biraderiniz. Evet, burada bir eksiklik de var. Biraderiniz yazıyor. R harfi yok. Biraderiniz Baha Bey'in adresini bilemediğimiz için yazamadık. Yazamadık. Lütfen malumat vermenizi rica ederim. Burada da yine yukarıdaki gibi aynı imza var arkadaşlar. Evet, bu belgemiz de böyleydi. Bozuk rika ile yazılmıştı. Üstte kufi hatla ne yazıyordu arkadaşlar? Münih Osmanlı Talebe Cemiyeti, Almanya'da bulunan Talebe Cemiyeti'nin bir birliğin yapacağı bir konferansa, daha doğrusu bir toplantıya dair içerik var burada. Bu belgemiz de böyleydi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka derslerde yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.